Kime diyorum ben ihbar telefonlarına bir ihbar aldık arkadaşlar. Sahte saç ekim merkezi bulundu ve bunun halka daha fazla zarar vermemesi adına hemen elemanlarımızı yolladık ve o sahte saç ekim merkezini gözlerine serdik. Buyurun hep beraber izleyelim.
Gel abi gel, uzak durma gel.
Kime diyorum ben ihbar hattına gelen telefonlar sonucunda elemanlarımız harekete geçti ve adı geçen sözde saç ekim merkezine gitti.
Aleykümselam kardeşim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar.
Hasta kılığında içeriye giren elemanlarımız sözde saç ekim merkezinin yetkilisi olduğu iddia edilen Bünyamin adlı sahte doktorla tüyler ürpertici bir pazarlığa tutuştu.
Operasyon kolay canım, öyle çok abartılacak bir operasyon değil. Hani dışarılarda yapıyorlar ya.
Evet.
3000 5000 dolara, 6000 dolarını alıyorlar. Adam hem kel hem fodur, bir de parasını alıyorlar. <laughs> Ya
Evet. Gerçekten yani.
anlatabiliyor muyum?
Bir de arkadaş biraz kompleks yaptı kel olduğu için kızlarla arası da pek iyi değilmiş.
Evet.
Öyle bir problem var.
Evet. Evet. Evet.
Ha, kız arkadaşım yok.
Evet. Evet. Kız arkadaşın yok mu?
Yok.
Onu da buluruz. Onu da buluruz.
Nasıl?
Nasıl yapacağız onu?
Saç çekince.
Şimdi ben tabii saç ekilmesiyle çok doğru orantılı ama ben kadın da getiriyorum.
Nasıl kadın da getiriyorum? Nasıl yani?
Hem sahte doktor hem de
Böyle devamlı olarak düşünsem ben bir aylık iki aylık eve gelebilir mi?
Devam, devam. Tabii canım, fuck mate.
Anladım.
Devam.
Bayağı fuck mate yani.
Fuck buddy ya.
Ha.
Fuck buddy, activity partner. Devamlı. Onlarla da biz size bir şey yaparız. Nasıl olsa öyle bir şey.
Abi şimdi yani bütçemiz kısıtlı, önce şunu bir halledelim sonra.
Bakıyorum karı deyince hemen hareketlenmeler başlar.
<laughs> Evet, biraz heyecanlandık da.
Vallahi operasyon olacak arkadaş bu. Vallahi en fazla soruyu sen soruyorsun ha. <laughs>
Öyle ben dilim heyecanlandım biraz.
Yok heyecanlanma.
Korkuyorum çünkü.
Ben senin bütün cerahatini akıttıracağım.
cerahatini alacağım.
Ne sıklıkla ilişkiye giriyorsun sen?
Nasıl ilişki derken?
Cinsel ilişki.
Yok abi çok girmiyor ona ya.
Abi yani yok, şimdi kız arkadaşım yok zaten.
Sen daha fazla giriyorsun.
Benim iyi abi, benim bayağı iyi vallahi.
O giriyor o, evet. <laughs>
Kafada saçlar bayağı kalın he.
Benim iyi abi, benim. <laughs> Ben yolumu buluyorum anlayacağım.
Benim var.
İçliğin demir ışılda. Bir de haline bak öküz. Kaç yaşındasın sen?
29.
29 yaşındasın, saçının başının haline bak.
Abi vallahi.
Hiç kız arkadaşım da olmadı.
Sen kaçsın?
Abi ben 80 doğumluyum.
80. Bak görüyor musun?
26-27 o.
Adam 26 yaşında, saçları ne kadar cillop. Senin bir de kendi haline bak, pislik içindesin. Rezil bir hayatın var.
Abi.
İğrenç, iğrenç bir vücudun var.
Abi niye böyle söylüyorsun?
Mal gibi bir herifsin. Geri zekanın tekisin.
Evet abi bak.
Niye böyle söylüyorsun?
İlişkiye giremiyorsun daha. Ama dur, ben senin bütün cerahatini, gazını alacağım ben senin. İçindeki
Elemanlarımızdan şüpheleniyor.
ben sana en pahalı kıl, vücuttaki en pahalı kıl burun kılıdır arkadaşım. Burun kılı.
Allah Allah, niye?
Tabii. Bak içeride var, görüyor musun?
Bakayım.
Bak.
Otur arkadaşım sen otur. Senden birazcık zaten kıl var. Şimdi ben burun kılından yaparsam senin ameliyatını 350 lira olursa.
Kıl pazarlığı.
Öğrenci adamız ya yani.
Düşelim. Ne kadar düşelim?
Ya benim 200.
200 ise ben senin apış arası kılından yapacağım.
Abi oradan da yapma.
Abi.
Göğüs yapayım.
Abi.
Göğüs olsun, hadi göğüs olsun.
Abi burun yap 250 yapalım ya, ben öderim sana.
Tamam ben bak arkadaşın ne kadar esaslı oğlum.
Farkı öderim.
250.
Eyvallah, sağ ol abi.
Tamam 250 YTL yapacağım. Bu arkadaşından alacağım 50 YTL'sinde.
Tamam abi.
Burun kılından yapayım tam olsun.
Eyvallah.
Süper olur. Sağ ol. Çok kıyak adamsın abi.
Tamam.
Tamam.
Sağ ol.
Ama o aralara da benim tavsiyem kendi tavsiyem göbek deliği çevresi kıllar vardır ya.
Evet.
Evet.
Onlardan da aralara atarlar. Daha sağlam. Bak mesela bu, bak bu kahverengi diye tabir edilen. Al kendin bak.
Allah Allah, bundan mı edeceğiz mi?
Tabii ki ondan edeceğim.
Ama güzelmiş ya.
Bu şimdi göğüs kılı mı?
O, hayır.
Bakayım. Güzel.
O
Ne?
apış arası kılı.
Abi ne yaptın ya? Bu kimin bu?
Ay.
Bu bizim bir arkadaşın yeni öldü, vefat etti.
Aman. Aman abi. <laughs> Aman abi.
Ay.
Ben bunları yıkattırdım. Al bunu.
Ne yaptın baba sen ya?
Olsun gene de şey etme.
Bak bir bu renk var.
Aman abi aman.
Ha, başka ne?
Bak siyah var.
O koyu biraz ya.
He, bu sana gider ama ha. Sana yaklaş bakayım.
Gider, koyu değil mi bu?
Gider gider. Bakayım abi.
Bak bakayım tene.
Nasıl oldu abi?
Gider abi bence gider.
Oldu mu?
Gider değil mi?
İyi oldu mu?
Arkadaşa gider mi o?
İyi oldu mu?
Gider abi, biraz koyu iyidir yani.
Bir de şunu tut abi, bir de şunu ama çok değdirme, onu değdirmeden tutsana.
He, iyidir değil mi?
Yabancı kızlar sever öyle koyu saçlı erkek.
Böyle iyice kafaya sürteyim mi?
Ya yapma abi Allah aşkına ya.
Abi sür sür ya sür abi.
Biraz yaşlı gösterir ya.
Bu zaten evet benim dedemin kılı.
Of. Ne yaptın abi?
Oo.
Tabii. Ama çok kaliteli kıl.
Abi
Vallahi bak bak dokun.
Yok.
Abi.
Yok abi Allah.
Dokun dokun dokun. Dokun bak kılın kalitesine bak, çok kaliteli kıl.
Ay.
Bakayım, evet.
Görüyor musun? Sizinle de bir dışarıda buluşacağız bir kere.
Hı hı.
Tamam.
Para alışverişini yapacağız.
Ha, ödemeyi.
Tamam.
Evet ödemeyi alacağım. %85'ini ameliyatın öncesinde alırım.
Ertesi gün için randevulaşan elemanlarımız mekandan ayrılıyor.
Güneş kafe abi, güneş kafe.
Yarın o zaman evet, Güneş Kafe'de yarın saat 4'te Güneş Kafe'de olur.
Güneş kafede. Tamam.
Elemanımız ameliyat günü sözde saç ekim merkezi yetkilisi Bünyamin'le buluşuyor. 1-2 saat bekleyen diğer elemanımız ise sözde doktoru suç üzerinde görüntülemek için harekete geçiyor.
Şu anda sahte saç operatörü Bünyamin içine gireceğiz. Arkadaşımız içeride nasıl bir operasyona maruz kalıyor onu bilmiyoruz. Bakacağız bakalım. Basacağız şu anda onları. Beyefendi ne yapıyorsunuz burada? Beyefendi ne yapıyorsunuz burada? Bakar mısın? Çek abi çek.
Ne yapıyorsun lan?
Şuna bakar mısın?
Sen ne yapıyorsun?
Şuna...
<laughs> İyi misin kardeşim?
<laughs> Size şu anda kamera yakalandınız şu anda.
He?
Farklı gizli kamera var burada.
Arkadaşım.
Sizin var mı? Ruhsatınız var mı? Nasıl operasyon yapıyorsunuz? Siz operatör mü?
Bir saniye ama bu şekilde lütfen.
Siz cerrah mısınız?
Adrenalin gene ben adrenalin çıkıyor bende. Bir saniye.
Beyefendi bize belge gösterir misiniz? Bu hal ne? Şu hale bak.
Bir saniye. Lütfen, lütfen, lütfen.
Abi ne yapmış lan sana? Sana saçlara bak.
Bir dakika lütfen. Hayır arkada öyle getirecek bir şey yok.
<laughs>
Sen otur sakinleş misin? Sen bir saniye otur sakinleş.
Şu anda yakalandınız beyefendi. Şu anda yakalandınız beyefendi.
Arkadaşım lütfen bunu ama lütfen bakın çıkar mısınız dışarı?
Bize ruhsat gösterir misiniz?
Lütfen dışarı çıkar mısınız?
Ruhsat görebilir miyiz acaba? Şu haline bakın.
Sen otur sakinleş, bunlar olmaz.
Bu nasıl bir saç ekme beyefendi? Şu haline bakın arkadaşımın ya.
Arkadaşın saçı daha bitmedi. Lütfen arkadaşım.
Şuna bak abi.
Arkadaşın saçı saçmalama oğlum bitmedi. Bitse bitince böyle olmayacak.
Beyefendi bize ruhsatınızı gösterir misiniz?
Lütfen ama bakın bu şekilde.
Polis gelecek birazdan.
Çıkar mısınız dışarı?
Bunları vereceğiz.
Dışarı çıkar mısınız?
Polis gelecek. Polis gelecek birazdan beyefendi.
Bitmemiş saçı burada bana garip şey yaptı.
Şuna bak abi.
Lütfen tamam lütfen.
Şunu beyefendi bize lütfen ruhsatınızı gösterir misin?
Lütfen arkadaşım lütfen çekilir misin? Çekilir misiniz? Çekilir misin?
Ruhsatı gösterir misin?
Lütfen.
Ruhsatı gösterir misin bize?
Lütfen.
Ruhsatı gösterir misin? Bize ruhsatı gösterir misin diyorum. Ruhsat nerede?
Lütfen.
Ruhsatın var mı senin?
Ne ruhsatı arkadaşım? Ne ruhsatı lan?
Abi ya vurma. Ay, vurma.
Ne ruhsatı lan?
Vurma. Ne yapıyorsun? El kaldırıyor. Çek abi bunları çek.